3, 2, 1, aç.
Bak bak bak.
Evet.
1,
2, 3, 4, 4, 4.
2, 3. Beyaz kalsın. Beyaz kalsın.
Ben veriyorum kız gömlekleri.
<laughs> 4.
Sen seçmiyorsun. Ne kadar uyanık. Kaç tane var burada?
Bana bak, beyaz kalsın ya.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5 tane tamam.
Tamam 5. Al bunların hepsini. 5. Şimdi bakalım sen mi daha kısa sürede ütüledin, ütüleyeceksin, Seda mı daha kısa sürede ütüledi onu göreceğiz.
İyi hazırlamışsın sen.
3, 2, 1 başladı süren.
Bir tane mi 5 tane mi?
5 tane. Peki bir şey diyeceğim. Eşinle nasıl tanıştınız? Arkadaş mıydınız?
Eşimle görücü usulü tanıştık.
Görücü usulü.
Anneannesi vesilesiyle, evet.
Peki eşinin en sevmediğin huyları nelerdir mesela? Ya şu huyundan nefret ediyorum, beni çıldırtıyor.
Bir şeyi yapacağım bir şeyi söylediğimde önce hayır der. Sonra anlatırsın, ikna edersin, evet der.
Ama sen de onu nasıl yola getireceğini biliyorsundur şimdi yani.
Yani sohbet ede de konuşa konuşa, konuşa konuşa anlaşıyoruz. Ara ara.
Elti, görümce falan var mı?
Eltim var, bir tane eltim var sağ olsun. O da tek, ben de tekim. Benim bir ablam yok, 3 tane abim var.
Bu arada hızlı olman gerekiyor çünkü 5 tane de var. Kim daha kısa sürede yaparsa o biraz da artık önde olacak.
Sen beni konuştur konuştur lafa tut.
Elini tutmuyorum ve konuşuyoruz bir yandan.
4 dakika 40 saniye.
Ondan sonracıma.
Bana da paçavra gibi atıyor bunu. Şey, Leyla'nın, Necla'nın Leyla'nın yüzüne mantı atması gibi fırlatı fırlatı.
<laughs> Ay biliyor musun, geçen onu başa sardım tekrardan, en baştan izlemeye başladım Ali Rıza Bey. Ne günler geçirdik ama onlar da, o diziler daha güzeldi.
Zeynep Hanım tam 12 dakika geçti.
Al, daha iyisi olabilir mi? Olabilir ama şu anki şartlarda yapabileceğimiz maksimum seviye bu.
Bitince söyleyin, ona göre sürenizi durduralım.
Evet gibi gibi. Bitti şefim.
Evet. Kaç dakika?
Hazır mısınız?
Hazırız.
12 dakika 20 saniye.
12 dakika 20 saniye.
Yani evet.
12 dakikada
Şeydir o bak, o yine bilek kuvvetiyle bazı tarafa tam bastırıyorum, bazı tarafa da şey iyi bastıramıyorum.
anladım. Evet.
Bunları
Evet. 12 dakikada gayet güzel ütüledin. Eline koluna sağlık.
samimi mi söylüyorsun?
Bir alkış alalım. Yani yok samimi, ben de sahte yoktur zaten.
Samimi söylüyorsan sevineceğim. Ama yani çekimdeyiz diye böyle hani...
Yok, çekimde olduğumuz için değil, tamamıyla gerçek olduğu için.
Tamam. Bari tekrar bavula koyma da düzgün koy da bir sonraki yarışmacıya hayrı dokunsun.
<laughs> Yarın bunları yarın ütülenecek.
Hayrı dokunsun bir sonraki yarışmacıya.
Güzel bir şekilde ütüledi. Eline koluna sağlık. Ütüyü tutuşundan, gömleği düzeltişinden, gömleği ütü masasından alıp çevirişinden hepsi gayet güzeldi, möhkemdi.
Rica ederim, ne demek. Teşekkür ederim.
O zaman ne yapıyoruz? Mutfağa gidiyoruz.
Dinleniyoruz.
Tavuğu düdüklüye vuruyoruz. Börek için hamuru yoğuruyoruz. Ve en hamarat benim de mutfak kısmı başlıyor. Koş. Koş, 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 koş.